Uşak Opel'den merhaba arkadaşlar. Yanında bulunduğumuz Corsa benzinli otomatik GS donanım grafik gri rengi aracımız ve aynı modelimizin elektrikli versiyonundan da şu anda bir adet bayimizde hazır hemen teslim edebileceğimiz grafik gri rengimiz var. Diğer modellerimizden neler var Seyran Hanım?
Diğer modellerimizde Grandland'ımız var. Grandland'da GS paketimizde kırmızı ve beyaz rengimiz hali hazırda var. Bunun dışında Ultimate paketimizde yine benzinli otomatik beyaz renkli aracımız bulunmakta.
Hemen teslimlerde Mokka elektriklerimiz var şu an teslim edebileceğimiz. Onlardan size yardımcı olabiliyoruz. Ticari bölüme geçtiğimiz zaman ise kombolarda.
Kombolarda Ultimate paketimiz 1530 beygir 8 ileri otomatik vites ve beyaz renkte hemen yardımcı olabiliriz.
Tamam, teşekkür ederim. Bir de arkadaşlar kapalı kasa dediğimiz Vivaro otomatiğimiz var.
Otomatik.
2000 motor, 180 beygir, 8 ileri dizel otomatik. Şu anda kontrast gri bir tane de hazırda aracımız bulunuyor.
Evet.
Evet, başka bir aracımız var mı şu anda? Crossland'ımız kalmadı, Mokka'mız kalmadı.
Zafira var.
Zafira var.
Evet.
Zafira'lardan da arkadaşlar beyaz, füme renginde ve siyah olmak üzere 3 tane rengimiz var. Bu araçlarımız da hemen teslim araçlarımızdandır. Bizi dinlediğiniz için görüşmek üzere.
Teşekkür ederiz.
Hoşçakalın.